Arkadaşlar, maalesef sahipsiz memleket. Maalesef bu memleketin herhangi bir siyasetçisi, herhangi bir milletvekilisi dünden beri bir tek kelime bile konuşmadılar. Yazıklar olsun. Bu halkın siz oylarıyla seçildiniz. Hiç mi bir bu halkın hiç mi emeği yok mu sizde? He? Ne olmuş size? Bakın biz dünden beri buradayız. Elazığ medyası, Elazığ basını, Elazığ vekilleri, Elazığ büyükleri, bakan yardımcıları, Mehmet Ata denen arkadaşlar gece yarısı operasyon hakem değiştiriyor. Siz hiç mi bu memlekete sahip çıkmıyorsunuz? Bakın bugün burada gördünüz. TFF hakemi değiştirdi. Hakem maçı katletti. Ve daha maç bitmeden, maçın son düdüğünü çalmadan bütün herkes sahaya girdi. Polisin bir tanesi müdahale etmedi. Benim futbolcularım dövüldü. Benim teknik heyetim dövüldü. Yazıklar olsun. Şu anda burada bir tane odada kalmışız. Dışarı çıkamıyoruz. Biz memlekette böyle mi yapıyoruz? Memleketteki polisler bize adım attırmıyorlar. Biz bu memleketin vatandaşı değil miyiz? Bu memlekette yaşar mıyız? Biz de bu memleketin insanıyız. Dünya kadar masraf yapmış. Yazık. Bu insanlar emeğine yazık değil mi? Hakem penaltı veriyor. Yandakiler baskı yapıyor. Penaltı iptal ediyor. Var mı böyle tarihte? Var mı bu maçta var mı vardı? Biz mi görmedik? Yani hakem neye baktı da penaltı iptal etti? Bütün görüntüler ortadadır. Dünden beri TFF ile görüşüyorum. Merkez Hakem Kurulu Başkanı'yla görüşüyorum. Söz veriyorum hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı olmaz dedikleri maç böyle mi olacaktı? Gece yarısı operasyonları mı, masa başı maçlarla mı alacaklar bu memleketi böyle bu hale getiriyor? Bu kadar emeğimiz var. 200 milyon para harcamışız biz bu takımı kurmuşuz. Bu takımı şu anda takım saha dışarıya çıkaramıyoruz. Yönetici arkadaşlarım hepsi dayak yemişler. Bakın arkadaşlarımızı bakın hepsi dayak yemişler. Böyle bir şey olur mu ya? Hangi böyle bir adalet olur mu ya? Yazıklar olsun böyle bir adalete. Yazıklar olsun. Hiçbir tane vekillerimiz telefonlarımıza bile cevap vermiyorlar. Herkesi arıyoruz. Kimse telefonlarımıza bile çıkmıyor. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz ya? Nasıl böyle bir şey olur mu ya? Masa başında maç alınır mı ya? Masa başında maç alınır mı ya? 8 tane sarı kart vermişler. Her pozisyonda hakem düdük çalmış. Penaltı veriyorsun, penaltı iptal ediyorsun ya. Offside olan golü veriyorsun. Böyle bir şey olur mu ya? Benim futbolcularım hepsi dayak yemiş ya. Böyle bir şey olur mu ya? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazık. Tek kelimeyle yazıklar olsun. Bu saatten sonra biz de bu şekilde davranacağız. Hakem denilen soysuz, hakem denilen soysuz maçı katletti. Hakem Batman bölgesinin hakemini kabul etmiyor. Gidiyorlar Bursa ile bizim husumetimiz olduğunu biliyorlar. O zaman biz böyle hani kardeşlik? Hani biz kardeş ülkede yaşıyorduk? Böyle mi kardeşliğimiz devam edecekti? Böyle bir şey olur mu ya? Nasıl böyle bir şey olur mu ya? Nasıl öyle bir şey olmuyor? Gece yarısı Batmanlı hakem Kürttür diye değiştiriyorsunuz. Bursalı hakemi getiriyorsun buraya atıyorsunuz. Ne oldu? Maçı katletti gitti. Bu kadar emeğe yazıklar olmadı mı? Yazıklar olsun. Tek kelimeyle bizim 8 tane milletvekilimiz var. Bir tanesi çıkıp bir basın açıklaması yapmıyor. Bir tanesi bir tane demeç yazmadı. Bakın işte sahipli memleket böyledir. Biz sahipsiz bir memleketiz. Ne yapalım? Elimizden bu kadar geliyor. Masa başında maç alacağız. Alamıyoruz. Hakemle mi savaşacağız? Savaştık olmadı. Her türlü verdi. Yazıklar olsun.